Şöyle adam gibi bir adam çıksa karşıma keşke.
Kız daha yeni boşandın. Acık otur oturduğun yerde.
Hayat geçip gidiyor Nazike. Neyi bekleyeceğiz?
Doğru söylüyor.
Olsun. Sen gene de zamanını bekle. Kısmetin varsa Fizan'dan gelir bulur seni.
Merhabalar hanımlar.
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel Hüsnü gel bak kim var burada.
Kim?
Hamiyet'i hatırladın mı? Mahalleye geri taşınmış.
Hamiyet. Ha ha ha, Hamiyet. Hatırladım.
Heh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hüsnü Bey. Buyurun, kek börek getirdim, tatmaz mısınız?
Eline sağlık. Ee, ben bir ellerimi falan yıkayayım.
Tamam hadi.
Soracağım.
Ay Hüsnü Bey hiç değişmemiş. On sene önce nasılsa şimdi de aynı. Maşallah, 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 maşallah.
Kız çok bakma, nazar değdireceksin adama.
Benim nazarım değmez. Neyse.
Otur.
Bunlar niye gülüyor baba? Ne oldu, yüzümde bir şey mi var benim?
Usta, hep mi dört ayak üstüne düşersin be?
Ya en ballı operasyonlar hep sana gidiyor be Hüsnü. Aa kıskanacağım artık yani vallahi.
Baba sen anlat bari, ne oluyor?
Senin şu Hamiyet var ya.
Benim Hamiyet değil baba o. Benim Hamiyet mamiyet değil. Sen yapma bari baba.
Hadi hadi.
Tamam tamam. Yani lafın gelişi söylüyorum Hüsnü'cüğüm. Hamiyet'in eski kocası Bekir'in peşindeyiz biliyorsun. Bekir telefon edip Hamiyet'i tehdit etmiş. Hamiyet de polisi arayıp şikayet etmiş.
Ee, bundan bana ne ki?
İnsan komşusu için böyle konuşur mu usta ya? Hiç yakıştıramıyorum sana ya. Hiç yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor ya.
Ya komşu dediğin komşusunu korur, kollar.
Ya tabii.
Senin de öyle bir komşu olduğunu bildiğimiz için koruma görevini sana verdi Rıza Baba yani.
Ne?
Ha.
Hayatta olmaz baba. Baba ne olur yapma, gözünü seveyim ya.
Ya Hüsnü'cüğüm ilgisi yok. Sen Hamiyet Hanım'ı bir süre koru. Zaten tanıyorsun. Ha?
Baba ne olur yapma ya. Allah'ını seversen ya. Lütfen, vallahi olmaz ya.
Korur baba korur korur. Hiç merak etme sen. Başkomiserimin kanatları geniştir böyle. Alır böyle kanatlarının altına güzel güzel korur.
Hadi, hadi.
Bıktım bunun elinden ya. Benden başka kimse kalmadı mı ya?
Hamiyet operasyonu.
Allah Allah.
Hüsnü Bey.
Oh bitmedi çilem, bitmedi yine ya. Ne var ya?
Size kek yaptım.
Hamiyet Hanım, daha yeni börek yedik. Bakın ben sizi eski kocanızdan korumak için buradayım. Yani şu an bir polis operasyonundayız. Altın gününde değiliz.
Olsun, bunu da yersiniz. Hem erkek dediğin boğazına düşkün olur değil mi?
Hmm, sağ olun.
Çayınızı da tazeledim. Aa, ay Hüsnü Bey.
O çığlık neydi ya?
Evden geldi.
Allah!
Ay çok fena yandınız.
Kimin sayesinde acaba?
Çok fena yandınız. Bir dakika.
Ah, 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 ah. Sa sa saçmalamayın hanımefendi.
Ay çok kötü yandınız.
Geri gidin ya. Lütfen peçete meçete getirin. Ya da bir eşofman falan getirin.
Ben tamam tamam. Siz çıkarın o pantolonu.
Ah.
Hemen çıkarın hemen. Ben getiriyorum.
Ah. Ah, ah. Nasıl yandım ya? Her şey.
Aa, bu, bu kim ki? Aa, ama siz durun. Siz durun ben bakayım.
Durun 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 durun. Durun bana bırakın. Durun, nasıl tehlikeli olabilir, durun. Ah, her ıslandı.
Ay ay adam yandı yandı.
Ah. Silahım nerede? Nerede bu? Heh, buradaymış. Evet. Sakın sakın kıpırdamayın. Sakın siz, siz kıpırdamayın.
Aman başkomiserim biziz, biziz.
Ha. Siz miydiniz?
Biz abi bir çığlık sesi duyduk da.
Yok bir şey yok. Çay döküldü üstüme, ondandır.
Abi bir şey lazım mı? Yeni pantolon bulalım olmazsa.
Böyle gezme abi. Abla zaten sakat.
Hüsnü Bey, eşofman getirdim size.
Abla halletmiş, bize gerek kalmamış.
Gidin devriye atın mahallede, boş durmayın. Hadi. Bir daha da ona buna kapıyı çalmayın.
Tamam, tamam başkomiserim.
Kimseye de ağzınızı açmıyorsunuz. O ağzınızı o burada olan burada kalır.
Tamam abi.
Tamam abi, tamam.
Hadi defolun.
Hadi Hüsnü Bey.
<laughs> Tamam abi gidiyoruz.
Abi o neydi ya? Geberiyordum gülmekten.
Ben tutamadım zaten kendimi. <laughs> Şş, neyse susalım duymasın. Yoksa öldürür bizi vallahi.
Ulan çaylaklara da rezil olduk sayenizde. Yani şu halimi ekibe bir anlatsalar, vatan emniyette kimsenin suratına bakamam yani.
Yalnız bacaklarınız da şahaneymiş Hüsnü Bey. Düzenli spor yapıyorsunuz herhalde. Ben, ben giydireyim size.
Yok, yok sağ olun. Gerçekten ben giyinirim, ben giyinirim. Ee, bir zahmet arkanızı dönün siz.
Haklısınız. Pardon.
Hmm.
Heh. Arsız karı. Bıraksan çiğ çiğ yiyecek beni. <clears throat> Hale bak. Olacak iş değil yani. Ah, ah. Altım şişhane, üstüm tophane. Lanet olsun böyle göreve. Öf.
Ah, sen burada yalnız, ben içeride yalnız. Olmadı ki böyle. Ay, nasıl da güzel uyuyor. Ah, canım ya.
Hı? Ne oluyor? Telefon çaldı.
E, şey kapı çaldı Hüsnü Bey. Ben bakayım isterseniz.
Hayır hayır hayır. hayır. Siz bırakın ben bakarım. <clears throat> Siz bekleyin.
Hmm.
Usta.
Ne oldu, beni mi vuracaktın?
Sen niye geldin ya?
Halini hatırını sormaya geldim. Fena mı ettim?
Yavaş dur. Dur.
Aç, aç. Şş, bana baksana bir. Bana bak, Hamiyet Hanım iyi bakıyor mu sana?
He sen makaraya gelmişsin belli. O arkanda ne var? Ne o elindeki?
Tatlı getirdim sana. Seversin.
Ulan Mesut. Ulan Mesut. Lan bu kere... <coughs> Şey değil mi lan bu?
Hüsnü Bey, çayınız soğuyor.
Tamam geliyorum Hamiyet Hanım. Geliyorum.
Hadi ama bekletmeyin lütfen.
Tamam.
Hüsnücüğüm. Şş.
Seni Allah kahretmesin.
Aa, yersin be yersin.
Alt altında defol!
Yeseydin usta. Kuvvet verir. Şş, çok faydasını görürsün. Gel buraya. Şş, bak bak bak. Şş. Al.
Göstereceğim ben sana. Bekle sen bekle.
Al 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 al. Aç aç ağzını.
Şu şaka için üşenmeyip geldin değil mi?
Çok ayıp.
Defol git buradan.
Çok, çok ayıp.
Defol!
Çok ayıp. Al bak bir tane bir tane al.
Git buradan!
<laughs> Bir de eşofman giymiş.